Arkadaşlar, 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 YouTube kanalıma sıfır takipçilerim, nasılsınız? Yapma bana ses yapma. Kız. Ben burada yaşamak istiyorum. Günaydın arkadaşlar. Biz bugün şeye gidiyoruz. Parkfuntastic'e gidiyoruz. Çok eğleneceğiz. Arkadaşlar Ecren'i arıyorum. Ecren yok.
12 seconds later.
Kanka çok özür dilerim kankim.
Hepinizin ağzına sıçarım.
Aşkım heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Sen niye vlog çekmiyorsun?
Çekeyim değil mi? Doğru dedin.
Çeksene.
Günaydın, günaydın canlarım.
Tramvay bekliyoruz.
Atayım mı seni?
Birazdan.
Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım kendimi.
Masum geliyor.
Ya nasıl böyle bir şey yapacağımı düşünürsün?
Aa geliyor geliyor.
Kız dur. Yakalayacağım kanka, koş. Koş yakalayacağım. Çok küçükmüş bu hava.
Ecren niye evde yapmadın makyajını?
Senin yüzünden.
Oha çok güzelim lan.
Görünce aynı anda kamerayı aç.
Arkadaşlar geldik Parkfuntastic'e. Değil mi?
Evet. Bak arkadaşlar bunlar var.
Şimdi zipline'e gideceğiz. Direkt zipline yapacağız. Burada yarış sahası da varmış. Ben buraya da gelmek istiyorum.
Tamam.
Araba kullanmayı bilmeyenler buraya binebilirler mi? Oh. Ben çok korkuyorum. Ya zipline oradakiler iyi bağlamazlarsa ne olacak? Ne olacak Ecren, hesap ver.
Öleceğiz. Ölümün havalı olur şöyle düşün.
Hiçbir şey.
<laughs>
Dağın başında olur.
Eğlenirken öldü derler.
Ha aynen. Zipline'a bineceğiz arkadaşlar ama çok yüksek, çok yüksek. Arkadaşlar zipline aşırı aşırı yüksekte. Ben nasıl bineceğim oraya? Ben en son zipline'a bindiğimde
Aha bak. Aslan Safari böyle işte.
daha düşüktü. Aslan almak üzere arkadaşlar ama bu tatlı arkadaşı yolda bulduk biz. Ne haber lan? Tatlı. <laughs> Ne haber? Ne yapıyor? Bizimle zipline'e gelecek misin? Arkadaşlar zipline kapalıymış, o yüzden ATV safari yapacağız. Tamam mı? Tamam.
Çıkarttırması ücretlidir tabii, değil mi?
Şimdi hangi şeyde olursa olsun, aktivite olursa olsun fotoğrafları ücretsiz çekiyorlar.
Ama çıkarırken aynen.
Çıkarken tabii oradan bakıyorsun, beğenirsen alıyorsun, beğenmezsen almıyorsun.
Ha, tamam.
Alma mecburiyeti yok.
Ben bunu kullanmayı öğrenmek istiyorum ama nasıl yapabilirim?
Tabii bineceksin, bakacaksın, <laughs> çıkacaksın yola.
Bas debriyaja. Bastın. Tak arabayı birinci vitese. Şimdi yavaş yavaş kalk.
Sen gösteriyorsun ama öncesinde değil mi?
Tabii ki ben anlatıyorum.
Tamam.
Önce anlat. Ortasında 10 metre boşluk olsun ki fren mesafesi olsun.
Tamam.
Tehlikeli bir durum olursa elini gazdan çekip frene basıp bekliyor.
Okey.
Tamam.
Allah belanı vermesin ya.
Önce yavaş yavaş motora alışsın. Ondan sonra yavaş yavaş hızlanabilir. Sıkıntı yok.
Tamam. Her savaş bakayım.
Evet.
Ben canımdan korkuyorum.
Ne düşünüyorsun?
Adam anlattı nasıl kullanabileceğimize ama o anladı mı pek emin değilim. Bana da çevirmeye izin vermiyor.
Çok çok
Çok iyi anlamış. Tamam arkadaşlar. Mission completed.
düz yani.
Düşeceğiz. <laughs> Öleceğiz. Arkadaşlar şimdi <laughs> birazdan yola çıkıyoruz.
I'm so brave.
Aa, shi sa bukur duket ky highlighter më.
Yok.
The skin is skin. The skin is glassing. Çok heyecanlıyım.
Dokuz
Hazır mıyım? Hazır değiliz.
Az şey.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu kız çok iyi kullanıyormuş, ölmüyoruz. Yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Arkadaşlar yaşıyoruz. Onlar kaza yapıyordu. Ecen kaza yapıyordu. Adam şimdi bir şey anlatıyor. Sen diyor nasıl gidebilirsin oraya diyor.
Lanet olsun, niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşların oradan Sebebi neydi ki?
Buraya çarptı. Buraya çarpar mı insan ya? Kızın hayatını da tehlikeye atıyordu. Pislik. Arkadaşlar buralara geldik şimdi. Sanırım burası sadece çocuk park alanı ama biz burayı bilmek istiyoruz açıkçası. Burayı da deneyimlemek istiyoruz.
4 tane parkurum var. Her biri giderek zorlaşıyor. Bu bütün alanda 4 parkur. Her birinde de 7
Parkura biniyoruz. İp parkuruna. Şimdi bu parkurlar birkaç tane varmış. İlk parkura binip sonradan diğerlerine binebilecek miyiz ona bakacağız. İnşallah ölmem.
Geçin.
Şu an.
Ne bu?
Hazır mısın? Tamam. <laughs> Nasıl yapacaksın artık onlarla?
Nerelisiniz? Nereden geldiniz?
Arnavutluk'tan geldik. Biz şimdi ip kurunu yaptık. İpe binme şeyi. Ve ata binmeye gidiyoruz. <laughs> Ata bineceğiz. I'm so excited.
Kanka sen YouTube'a mı başlıyorsun? Bunu YouTube'a mı çekiyorsun?
Evet.
İlk videom bu mu olacak?
Hı hı.
Süper.
Ata bineceğiz. Ece'nin kombini de tam atlık. Kovboy çizme. <laughs> Aslında soğuk değilmiş ha bugün.
<laughs> Değil evet. Sabah serinden.
Ben kalın giyindim. Bunu da aldım yanıma.
Çok erken çıktığımız için.
Evet işte ben sandım ki şey olacak. Ata binme şeyine geldik. Ne oldu? Ne haber? Ne haber lan? Pişt. Heyecanlı mısın? Ata bineceksin.
Heyecanlıyım. Ben at kadınıyım. At gibi kızlar ata binermiş.
Ben de çok heyecanlıyım.
Çok güzel.
Bunlar şey deforme oluyormuş.
Evet, kimse bunlara sormuyor. Biz koşmak istiyor muyuz diye.
Gerçi <laughs> sus lan, yap.
Siz <laughs> üstünüze birinin binmesini istiyor musunuz?
Kanka istemiyorum.
Gerçi böyle güzel kızlar binecekse bence okey olabilir.
Oğlum harbi bunlar çok küçük atlar bence. Biz bunları mı bineceğiz?
Kanka bence bunları büyütüp binilecek ata gönderiyorlar. Herkesin korkulu rüyası.
İnanamıyorum.
Sırf bu yüzden 250 lira verdim, alan aldım.
İnanamıyorum.
Sizler için arkadaşlar aylık 250 lira ödüyorum.
Çalıştı mı o? Sen çalışmıyor demiştin.
Sonra hallettim bir şekilde. Hi babe.
Benimki de böyle.
Evet.
Ben Silvik 2. Senin hadi mi?
Topuz var. Topuzu çıkaramam bu arada. Şey, diğerini bir denen olur, olmazsa takmayacağım. Es ist kalacağım. Okay.
Biniyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar.
Tamam
Gidelim miyiz? Abi bak <laughs> ben böyle gidiyorum.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Bunu yapacak mıyız? Ben fiyatına göre yaparım bunu.
500'e kadar veririm.
Ben de. Daha fazla vermem ama.
Fotoğraf motoğraf çünkü bini geçer zaten.
Oğlum korkarım bu arada ben bu şeyde arabada.
Şunu yap. <laughs> Ödümüz koptu.
Ay! Korktum arkadaşlar.
Zaten şunu görüp korktum.
İyisiniz değil mi bu arada?
İyiyiz iyiyiz.
Tamam, az önce fragmanı yaşadınız.
<laughs>
Buyurun şimdi filmi anlatayım. <laughs> Kafes.
Araçta aslanların serbest olduğu alanda tur yapıp onlara pens maşalarla et veriyorsunuz. Yakından beslerken görüyorsunuz aslanları. Bu şekilde bir aktivite.
O çok ilginç.
Safari'ye gireceğiz ama bebek sevme yokmuş.
Arkadaşlar çok korkuyoruz. Çok korkuyorum.
Çünkü bebek büyümüş.
Bebek büyümüş Ecen kadar olmuş.
<laughs> Biz de korktuk, sevemeyiz. Zaten sevindirmiyorlar da yani. Bakın burada da böyle minik minik şeyler var.
Tuvalet bile varmış ya burada.
Kanka gidelim bu arada tuvalete.
Ha gel.
Çişim geldi. Önden alıştırma yapıyorlar böyle.
Aa bak orada da tavşan falan var galiba. Gireriz biraz da. Aa burada. Aa gel gel. Ördek varmış ha.
Nasıl, gerçek mi?
Gerçek oğlum. Flamingo hatta bu lan.
Aa!
Çok tatlı.
Oha!
Kız ne haber?
Hi!
Flamingo var. Oha.
Anke.
Arkadaşlar banyosu bile olay buranın. Ben burada yaşamak istiyorum.
Öncelikle bu banyo değil. <laughs> Lavabo.
Tamam işte her neyse ben banyo olarak bile görüyorum şu an.
O zaman sen hadi burada işe.
Çok tatlı. <laughs> Hani ayakta olanlar var ya.
Erkek misin sen ya?
Çıkmış yine ayakta yapabiliyorsun kızılar. Burada çok seve seve işerdim.
Evet bu arada.
Ondan.
Bir de kanka yukarı kaldırmamız gerekir. Burası biraz şeyde kalıyor bak.
Tamam dur kanka şöyle yapardım. Ece'nin şarjı bitmek üzere ama biraz daha kendime çekmek istedim. Aa, biz şimdi birazdan şeye bineceğiz. Neydi? Aslanlarla birlikte macera yapacağız. Çok korkuyorum. Son videom olabilir. İnşallah değildir. 400 TL veriyoruz buna. En pahalısı bu. Değecek mi ona bakacağız. Değmezse gelmeyin. <laughs> Buraya gelin. Park Fantastik'e gelin. Aşırı eğlendik şimdiye kadar ama bu biraz pahalı olduğu için bilemedim. Kızlar nerede lan bu arada? Ay kızlar kayboldu.
Ay kızlar! Kızlar!
Kızlar gitti. Kızlar yok.
Şimdi Aslandan sonra hiç değişik gelmiyor.
Kanka bu sanki büyük cam olduğu için benim gözlerimi bozuyor.
Evet bir garip bunlar.
Bunlar ne kadar küçük.
Yazık lan bunlar nasıl yaşıyor?
Minnacıklar.
Burada sadece bir tane karnılar var. Ellerini ne kadar tatlı kullanıyorlar. <laughs> Çok tatlı.
Kuyruğunu açan mı? Tavus kuşu mu o?
Bu ne zaman açıyor kuyruğu? Hemen açsana kuyruğu.
Aşkım bu birilerini etkilemek için açıyor. Şu an seni etkilemek istemiyor gibi. <laughs>
Oha 3 tane varmış. Açtı onu görmedim.
Oha. Ay ne yapıyorsun lan? Aha.
Nasıl düşüyorlar? Bir tanesi de açsana lan kuyruğunu.
Harbi ya, ne güzel kuyruğumuz şeyimiz var, açın şunları.
Hayır, bunun en güzeliymiş. Bak bunlarda yok mesela.
O renkli renkli.
Evet, renkli oldu.
Hadi bizi etkile. Hadi ben Erko'yum.
Aa kanka fotoğraf var.
<gasps> Kanka şuna bak. Bu ne? Ne kadar güzelsin sen.
Oha! Dizideki gibi.
Senin adın ne?
Çocuk dizilerinde.
<laughs> Sen nesin? Bu ne gerçekten? Ay maşallah ya.
Aşırı güzel. Şu lezetmiş, şu bu kur.
Kapalı hali bunun da kötü. Bak ne güzel açmış bu. Sen bizi etkilemek mi istiyorsun? <laughs> Ay yerim senin götünü.
Arkası daha güzel.
Gelinlik giymiş gibi duruyor.
Evet, çok tatlı.
Bak bak yürüyüşe bak. Düştüm tamam hadi. Hadi düştüm. Ay kapattı. Gidiyorum o zaman. Hadi bay. <laughs>
Allah'tan güzel havada geldi. Bir şey diyeceğim.
Neyse sağ ol, story çıkardın bize.
Dur, papağan konuşur mu?
Giyeyim.
Merhaba.
Sen papağan mısın? Sen normal konuşsana kanka. <laughs> Kuş gibi konuşuyor.
Merhaba. Bombastic side eye. Nasılsın?
Siz konuşmuyorsunuz mu?
Bunlar...
Evet. Başka? Sonra ne olmuş? Sen Türk değil misin yoksa? Bu Türk papağan değil galiba.
Are you Turkish or English? English or Spanish?
Hi. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Tüyleri mi yiyorsun?
Kanka kaşınıyor bu.
Salak. Ay bitli. <laughs> Kanka uzaklaşalım bundan.
Ay
Oradan oluyor. Didişmeyin çocuklar.
Kanka baksana papağanı ya, yanlış yere çizmişler.
Ay kanka bu kısım çok kötü kokuyor. Ne burası ya? Burada kuşlar var herhalde. Ay hiç de sevmem kuş. Hep de kuş çeşidi koymuşlar.
Ne bekliyordun pardon?
Yani koy bir aslan şuraya.
Ha, aynen.
Köşede durup bu tarafa doğru besliyorsun.
Bana ses yapma, bana ses yapma.
Buraya bakalım.
Arkadaşlar şu an biz şeyden, neydi bunun adı?
Aşağıdakiler aşağıdakiler derken.
Aslan Safari'den çıktık. Şu an kazıklanmaya gidiyoruz Ecren'le. Videoyu satın alacağız. Bir de bir iki fotoğraf alacağız oradan. Sonuçta bir kere gidiyoruz bu hayatta şeye, Aslan Safari'ye. O yüzden. Arkadaşlar fotoğrafları aldık. Kazıklanmadık çok ama kazıklandık yani. Çünkü satın aldıktan sonra onlar tüm fotoğrafları attılar zaten. Diğer yanımızda olan kızlar da almadılar. Onların fotoğraflarını bile attılar. Ve yani böyle bir şey yapabiliyordunuz madem. Niye bu kadar pahalı girdi bize? Çok ayıp, çok ayıp. Kanka. Şu an yarışma... Kanka bir şey diyeceğim. Videoları attılar mı? Çok iyi. En azından videoyu bedava almış <laughs> sayıldık. Ya da 150'ye ne kadar ödüyorsa artık. Ama keşke kazıklanmasaydık. Çünkü artık başka yerden de alacağımız var. Fotoğraflar bir sürü. Anladınız mı? O yüzden. Ay çok yoruldum.
Bakalım orada ne kadar hesap çıkacak.
Orada da pazarlık yapmaya çalışacağız. Ben bunu başarırsam pazarlama yönünden ilerlemeyi düşünüyorum.
Ben zaten o alandayım.
<laughs> Gerçekten ihtiyacın yok.
Şaka değilse gerçekten çok korkunç.
Arkadaşlar biz şeyden çıkmıştık ya, Aslan Safari'den çıkmıştık ya, o sırada <laughs> biz fotoğraf çekilirken Ece'nin saçını yiyorlardı. <laughs> Çok komikti.
Ve ben bunu şaka yapıyorlar sandım. Ciddiye bile almadım.
Gerçekten.
Aslan saçımı tutmuş.
Ama çekseydi düşünsene nasıl çekerdi. Seni de çekerdi dışarıda o deliklerden. Yemek yemeye geldik. Food Island'da. Gözüküyor. Ben galiba alan alabildim. Umarım almışımdır. Yemeğim de bitti. <laughs> Yemeğim bitti. Ben aslında alanımı sırf yemeği çekmek için almıştım.
Ben drop açık mı?
Son hal böyle.
Bir tane de sipon var.
Ne?
Kız yanlış birine mi atıyorum ben? Evet.
<laughs> Don. Bu son durum. Böyle.